Agalar selamun aleyküm. Ulan bayağıdır görüşmüyoruz ha. Bir hafta oldu video atmıyoruz. Neredesin lan sen? Amına koydum bunun raconsal ha. Orospu'nun. Amına koyayım, hava o kadar sıcak ki maske sürekli terliyorum amına koyayım. İyice yapışıyor suratıma. Deli olacağım lan. Her neyse agalar. Bir haftadır görüşmüyoruz. Onun şerefine bu videoya bir 3000 like geldi lan. Yapıştırın lan. Vurun amına koyayım, bir 3000 like gelsin bu videoya. Bu arada agalar son zamanlarda bana yorumlarda birkaç defa görüyorum bunu. Yok perde siyah amına. Üstün siyah, orası siyah, burası siyah, maske siyah, niye full siyah? Kardeş biz karanlığı seçtik. Aydınlıkta hep kahpe yüzler vardı. Bu da böyle bilinsin. Ben yine niye racona girdim amına koyayım? Neyin kafasını yaşıyorsun? Yarragım racon. Sikerim lan ana. Bugün garip bir enerji var üstümde. Her neyse daha fazla uzatmadan like atıp abone olduysanız şimdi videoya geçelim. Agalar bu arada video geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Yarın saat 19.00'da QUAREX Roleplay'de canlı yayında olacağım. Hepinizi sunucuya bekliyorum. Bak yarın 19.00'a kadar zamanımız var. 19.00'a kadar mülakatlar kapanmayacak. Ben yayındayken mülakatlar kapanabilir. Trolle karşı o da. Şimdiden gelin whitelist'inizi alın. Yarın var ya ortalık 52 olacak. Yarın harbi diyorum hep beraber güzel roller çevirelim. Sunucunun Discord adresini açıklamaya bırakıyorum. Açıklamadaki linkten sunucuya giriyoruz. Whitelist'imizi alıyoruz. Yarın da 19.00'da whitelist alan herkes Benis Mekanik'te toplanacağız. Hepinizi bekliyorum. Şimdiden yerinizi alın var ya yarın bomba gibi kıyım olacak amına koy.
Terminator yapacağım sizi, Terminator!
Lan.
Ya ben de dilsizdin.
Oğlum yok dilsiz değilim ya. Bir ailevi olaylarım vardı ondan. Olaylarım vardı ondan dolayı cevap veremez. Telefon versen Twitter'a senin fotoğrafını atayım. Çizdim yemin ederim.
Tamam, anladım.
çizdim dediğim çizmek değil, fotoğrafını çektim direkt.
Abi elinde telefonu görmedim. Nasıl çektim?
Oğlum işte çektim bir şekilde, sorgulama. Şöyle durdum çektim amına. Şimdi diyorum ver 2 dakika atayım sonra sen geri al amına. Vereyim sana telefonunu geri. Ha?
Dur bekle, dur be.
Çok beğeneceğim bu arada. Bıraktın mı?
Yok bırakmadım.
Oğlum versene 2 dakika.
Yok ya abi niye telefonumu vereyim?
Oğlum senin ananı sikerim bak herkesin gözü önünde. Ananı sikeyim. <laughs> Hadi siktir ol git. Araba patlayacak.
Oğlum iyiyim, ne oluyor lan?
Araba patlayacak. Ananı sikeyim, araba patlayacak. Araba patlayacak. Ananla mı kası?
Buraya buraya olsun. Buraya.
Oğlum herkes niye benim peşime düştü?
Evet öldür. Öldür öldür.
Ha işte böyle.
Admin seni karını
Evet.
Sen tek başına bir ordusun. Namusum şerefim üzerine tek başına bir ordusun.
Amına koyayım demin 40 dakikalık kayıt gitti. Ananı sikeyim.
Dostum dışarı çıkar mısın? Aksi takdirde kafanı
Avukatım.
Birader karını sikmek durumunda kalmayalım, hadi uzaklaş.
Aa, bir dakika memurum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika avukatım ne olur tamam.
Yeter ulan.
Sercan Bey binin arabayı hemen sağda.
Gidelim avukatım gidelim. Abi o şefi çağırsana buraya.
Arayayım mı Sercan Bey?
Ara abi ara onu.
Geldi geldi.
Selamlar abi.
Çocuk da gelsin gel gel.
Babam kaçından ya. Beyaz maskeli adamlar.
Oğlum ne derdin ne sıkıntın varsa bana anlat sen. Ben de baban sayılırım.
<laughs> Kolay gelsin.
Garrison niye çıplaksınız?
Şimdi polis olacaktım doğru. Formda doldurduk. Ama yani departmanın şefi dönmeli mönmeli. Yani bundan dolayı serseri bir tipsiniz. Ben de çok elit bir insan olduğumdan kaynaklı ve küfüre karşı olduğumdan dolayı sizin yanınızda ben de kötü olurum diye düşünüyorum. Bundan dolayı ben polis molis olmak istemiyorum. Benim az önce çıkarken de benim anama sövdünüz arkamdan giderken.
Bodycam kayıtınız mevcut mudur Sercan Bey?
Bodycam de almadım. Çünkü rozetim verilmedi. İçeriden alamadım onu. Polis olmak istemiyorum. Artık yollarımızı ayıralım. Departmanda kız var mı?
O zaman <laughs> Omar Bey.
Var. Olmaz mı?
Var mı? O zaman
Omar Bey tekrardan düşünün.
Ya benim baba gitti baba.
Tamamdır şefim, olabilirsin. <laughs> Hazırım şefim ben.
Omar mıydı Sercan mıydı?
Şefim anamı
Arkadaşlar departmana kadın memur
Adım Alisa.
Şefiniz burada mı?
Sikerim lan şefi.
Lan ne diyorsun amına kodum racon sana.
Arabaya bin çabuk gel gel gel.
Kaç!
Ya bir siktir git orospu çocuğu.
<laughs> Lan seni sikerim lan oraya gelirsem. Bas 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 bas.
Gel gel gel.
Ananı sikeyim Enes Batur Kamarosu.
Bas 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 bas.
Ananı sikeyim Enes Batur Kamarosu.
Bas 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 bas.
Bas bas bas.
Oluş.
Avukat ne yaptın?
Ne oldu senin birden gözler gitti. Ben sana emanet vereceğim şimdi. İstiyor musun?
Vallahi emanet çok iyi olur.
Şuradan depodan sana bir silah vereyim gel.
Eyvallah, ben de şu arabayı alayım bekle.
Oğlum onu alamıyoruz hani gel. Sercan gel silah vereceğim. Gel şimdi bir de silah vereyim sana.
Sercan sana bunu verir mi Sercan? Bak arkama.
İstediğini seç. Bu mu?
Yok.
Bu mu? Bu mu?
Sol polis olduğuma inansınlar.
5 minutes later.
Beyler.
Sarallar, sarallar bir şey rica edebilir miyim?
Ha, dayının yanına gitsene, dayıyı tanıyorum ben.
Ha, Gelse arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel.
Sür dayının yanına. Dur.
Tamam dayım, görüşürüz, Allah'a emanet.
Sikerim lan dayını. Dayının amına yarram ver.
Kim diyor onu?
Dur dur, kimse demiyor, kimse demiyor, kimse demiyor.
Sercan Tezcan sakin ol.
Bas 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 bas. Burası bize dar, bas. Bas amına koyayım. Lan Sercan'ı vurdular.
Ciddi misin?
Amına illegale bas, illegale bas.
Sercan Bey iyi ya. Aman.
Ne yapıyorsun dayı?
Arabamdaki şahıs küfür etti.
Ha.
Sen de gel, sen bir yere kaçma.
Şimdi bana mı diyorsun dayı? Bana mı diyorsun dayı?
Ya ben niye tutuklandım?
Sen de biliyorsun.
Aa! Aa!
Ya Sercan sana dedim ama konuşma diye amına.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Bir laf ettik Omzumuzdan vurdun, hastaneye geldik.
Ya oğlum.
Dayının amına koy.
Dayı anamı sik.
Abim.
Dayı sal beni, sal dayı.
Dayı.
Dayı bizim oğlanlar gelirse olay çıkar dayı. Dayı ekibim gelmesin beni bırak dayı.
Lan Sercan, bir şey yap Sercan. Sercan bir şey yapalım götürüyorlar.
Sevdalandı türkü türkü.
Dayı dayı yarrağına kurban dayı. Dayı senin yarraga kurban dayı. Çift taşaklı dayı, gözünü seveyim dayı.
Benim yarraga kurban mı?
Ya beni de korvetle götür ya.
Yarraga kurban mı? Yarrağıma kurban olayım da bak kurtarırım seni buradan.
Senin yarran mı var ki oğlum, daha kolun yeni çıktı.
Ya orospu.
Abi dayıya söyle gözünü seveyim anamızı siksin salsın bizi ya. Vallahi isteyerek yapmadık ya.
Lan harbi isteyerek yapmadık oğlum, adamın tiki var amına koyayım.
Abi ben dayı ses duydum mu? Dayı küfür edesim geliyor yani. Dayıya dayım abi gözünü seveyim ya.
Görmüyor musun sakalları bembeyaz.
Adamda bir ses var anamızı sikecek gözünü seveyim. Sal abi bizi siker departmanda bizi.
Ya Sercan yaktın bizi amına koyayım senin ya.
Ya sikerim senin amına koyarım lan senin gibi dost sikerim bu saatten sonra.
Ya siktir git lan.
Senin gibi avukatım ben tam amına koyayım.
Ben de senin gibi mi yetkilin amına?
Sen niye suç işliyorsun ha?
E hastaneye gittik, hastanede kelepçeli var. E vur kelepçeli üstüne anamızı sik. Sonrasında gel bizi burada suçlu çıkar.
Tamam dur sakin ol.
Yeter abi gözünü seveyim ya bak benim psikolojim bozuk. Ben orospu çocuğum abi. Vallahi billahi bak.
Ben nesin anlamadım.
Dur savcım.
Orospu çocuğum abi. Dayı ben bıktım hayattan kafama sıkacağım. Vallahi billahi kafama sıkacağım. Bulduğum ilk silahla sıkmazsam piçim ben.
Gelen arkadaşın.
Silah ver.
Gelen
Bakayım. Evet. Ama abi benim söylediğimi söyleme ya. Ne olur.
Devlet avukatı.
Abi sen bir gelsene.
Arkadaşı sorguya
Sen bir gelsene abi bir gel.
Siz it.
Gel gel.
Oğlum.
Görüşürüz abi sonra.
Bu arkadaşın deposuna baskın atalım.
Abi emlak deposu bir ton şey var. Bandaj lazım dedim depoda var ya sen dert etme. Silah lazım dedim depoda var ya sen dert etme diyor bana.
Salim hatta mısın?
Yakacağım o yetkiliyi de yakacağım, herkesi yakacağım bugün sunucuda.
Salim.
Efendim savcım.
Operasyon kıyafetlerinizi hazırlayın. Bütün departman bir içtimaya girsin. İki tane zırhlı araç çıkar. Bir tane HSO birimi bırak.
Ananı Oğlum bütün sunucuyu karıştırdık ne oluyor?
Acil hemen. Salim, zırhlı araç çıkarsın
Mesajım getiriyorlar.
SWAT muvat hepsi geldi.
Bir tane daha çıkar.
Sen bekle lan amına koydum hep senin yüzünden oldu.
Lan konuşma amına kodum.
Senin amına koyacaklar amına.
Gel
Senin var ya karını sikecekler karını.
Ulan senin babanın da amına.
Senin emlakı sikecekler emlak.
Eray sen ölmedin mi amına koyayım?
O emlakın götüne girecekler. Lan avukat, lan avukat. Lan karısını siktiğim. Abi eğer dediğim şey doğruysa beni serbest bırakacaksınız değil mi?
Senin serbest bırakacağım, sana da bir ödülüm olacak.
Doğru abi doğru gidelim. Bir ton şey çıkacak zaten oradan.
Sevdalandı türkü türkü boşa çekti.
Eyvah eyvah. Nasıl gidiyorlar? Aha vallahi geldik, burasıydı değil mi lan? Buraydı galiba. Tam olarak buraydı da ya aynen.
Eller uzaklaştırın bölgeden.
Aynen, beyefendi.
Çevrenin güvenliğini al.
Gel.
Tamam.
Zırhlı araçtaki şahsı indirin içeri.
Ananı sikeyim.
Bir durumuna geçti sağla.
Aman o karıyı sikeceğim.
Nerede?
Yukarıda abi yukarıda sağda.
Yukarıda mı Sercan?
Evet.
Çık yukarı.
Ben gideyim mi?
Bak.
Orospu çocuğu emlak sahibi yok mu? Benim anamı da dolandırdı ev vereceğim diye. Piç. Heh burası. Orospu evlatları nereye saklamış? Aha da bura abi.
Ne koymuşlar buraya?
Galiba şu dayı fondur ya. Bu abi kim? Bu abi biri mi?
Bitirişi bu rapim.
Ne oldu lan? Ha çakal. Burada bana pompalı verirken iyiydi.
Geç bakayım şöyle duvara.
Lan Emlak'a niye geldik biz? Piç ne söyledin gene?
Emlak niye geldik? Piç niye söyledin? Göreceksin şimdi o piçi.
Gelin o sessiz kal. Sercan sessiz kal.
Hanımefendi, hanımefendi çıkın.
Hanımefendi gelsin ya.
Sesine amına koy.
4 adet zırh, 6 adet SMG.
Oo.
Departmanda bu kadar SMG yok. Bütün banka hesaplarına, tüm mal varlıklarına el koyuyoruz.
Oo.
Burayı da, bu mekanı da UTC 24 saat kapatıyoruz.
Fakat bu mekan
Geç sesine.
Sus!
Ya başsavcım.
2 milyon dolar da para cezası.
80 80 Para da 3 milyon.
2 milyon dolar. 2 milyon dolar.
Elinde avucunda ne varsa alırlar lan. Ben olsam şehri terk ederim.
Senin de elinin avucunda ne varsa alırım aslan parçası.
Abi benim elimde avucumda 3000 dolar var. Al. Oha amına koyayım. Oğlum çık siktir git şehirden.
5 minutes later.
Oh be. Amına koyayım kurtulduk. Abi, abi.
Evet.
Ben orospu çocuğu oldum.
Tamam.